Dün Amerika piyasaları Fed Başkanı Powell'ın New York Ekonomi Kulübü'nde yaptığı konuşmayla yön aradı. Powell'ın jeopolitik risklere ve finansal koşullardaki sıkılığa dikkat çekmesi ilk tepkinin pozitif olmasını sağladı. Ancak konuşmanın geri kalanında ekonomide güçlü duruşun devam edip etmeyeceğine bakacaklarını ve şu an için uyguladıkları politikanın çok sıkı olduğunu düşünmediğini belirtmesi endekslerin yönünü aşağı çevirdi. Dow Jones Endeksi 251 puan değer kaybıyla 33.414 seviyesinden, S&P 500 Endeksi 36 puan gerileyerek 4278 puandan ve Nasdaq Endeksi 128 puan değer kaybederek günü 13.186 seviyesinden sonlandırdı. Amerika'da haftalık işsizlik başvuruları 210 bin beklentisine karşın 198 bin seviyesinde açıklandı ve Ocak ayından bu yana en düşük seviyedeki açıklama olarak dikkat çekti. Eylül ayı ikinci el konut satışları verisi 3.89 milyon beklentisine karşın 3.96 milyon olarak açıklandı. Veri beklentinin üzerinde kalsa da 2010'dan bu yana en düşük seviyeye gelmiş oldu. Dow Jones Endeksinde bilgi teknolojileri ve enerji sektörleri günü hafif primlerle kapatmayı başardı. Diğer sektörlerde izlenen değer kaybı en fazla endüstri, finans ve ham madde sektörlerinde görüldü. S&P 500 endeksinde ise telekom sektörü %0.3 primle artıda kapanış yapan tek sektör olurken, emlak ve takdirsel tüketim sektörleri %2'nin üzerinde değer kayıplarıyla en çok kaybettiren sektörler oldu. Avrupa piyasalarında Orta Doğu'daki savaş gerginliği ve getirilerdeki yükselişin yarattığı baskıyla zayıf görünüm dün de devam etti. Bölge endekslerinde %1'e yaklaşan değer kayıpları görüldü. DAX endeksi %0.3 değer kaybıyla günü daha sınırlı bir kayıpla tamamladı. İngiltere piyasasında borsada yaşanan teknik aksaklık nedeniyle seansın son 80 dakikasında birçok hissede işlem yapılamadı. İngiltere FTSE 100 endeksi dünkü düşüşle birlikte 50 ve 100 günlük ortalamalarının altında kapanış yapmış oldu. Fransa CAC 40 endeksi Mart ayından bu yana en düşük seviyeye gerileyerek dikkat çekti. DAX endeksinde bilgi teknolojileri %2.7 primle oldukça pozitif ayrıştı. Altyapı %0.6 primle artıda kapanış yapan diğer sektör olurken kalan tüm sektörlerde değer kaybı izlendi. Emlak, takdirsel tüketim ve endüstri sektörleri en çok gerileyen sektörler oldu. Amerikan doları günü %0.34 değer kaybıyla kapatırken çoğu G10 para birimi karşısında da değer kaybetti. 106.65 seviyesi parite için kuvvetli bir dirence dönüşürken geçtiğimiz 3 hafta bu seviyenin üstünde kalıcılık sağlayamadı. Jeopolitik gerginlik sebebiyle güvenli liman talebi öne çıkarken günün en çok değer kazanan G10 para birimi İsviçre frangı oldu. Euro-dolar paritesi gün içerisinde 1.061 seviyesinin üstünü test etmesine rağmen Fed Başkanı Powell'ın şahin tondaki konuşmasıyla birlikte kazanımlarının bir kısmını geri verdi. Geri çekilmeye rağmen Euro-dolar paritesi günü %0.47'lik yükselişle 1.058 seviyesinde kapatarak pozitif bir gün geçirdi. Fed Başkanı Powell, New York Ekonomi Kulübü'nde yaptığı konuşmada güçlü ekonomik koşulların daha fazla sıkılaşmayı gerektirebileceğini belirtti. Yeni bir faiz artış olasılığı piyasalar tarafından düşük ihtimalle fiyatlanmasına rağmen Powell yeni bir faiz artışı ihtimalini masada tutmaya devam etti. Orta Doğu'da artan jeopolitik gerginlik piyasada oynaklık yaratırken Amerika tahvil getirileri kısa vadede geriledi ancak orta ve uzun vadede genişledi. 2 yıllık tahvil getirileri gün içerisinde 2006 yılından beri en yüksek seviyesi olan %5.25 seviyesini test etmesine rağmen günü 6.8 baz puan düşüşle %5.15 seviyesinde kapattı. 10 yıllık tahvil getirileri ise Powell'ın konuşması esnasında %4.99 seviyesini görürken günü 6.4 baz puan yükselişle %4.978 seviyesinde tamamladı. 90 yıllık tahvil getirileri ise 10.6 baz puan yükselerek %5.10 seviyesine ulaştı. Fed Başkanı Powell da yükselen tahvil faizlerinin piyasa aktörleri tarafından olumsuz olduğunu belirtti. Küresel risk iştahının düşük olduğu işlem gününde gelişmekte olan tahvil piyasaları negatif performans gösterirken Türkiye Euro tahvilleri de günü negatif performansla kapattı. 5 yıllık CDS sabah saatlerinde 429 seviyesine yükselmesine rağmen günün kalanında 424 seviyesine geriledi ve günlükte 1 baz puan artış gösterdi. 2 yıllık Euro tahvil getirisi 8.5 baz puan artarken 10 yıllık Euro tahvil getirisi ise 12.5 baz puanlık artış gösterdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.